Herkese mutlu sabahlar. 19 Eylül 2021 Pazar 04.43 saatlerimiz. Herkese günaydın, mutlu pazarlar diyeyim efendim öncelikle. İstanbul'da 8 koşulu bir program bizleri bekliyor. Merkan günaydın. Hayırlı pazarlar. Yatmamışsın sen de. Teşekkür ederim, sağ olasın. <laughs> Eyvallah, tadını çıkar. Ben hızlı bir şekilde kimsenin de pek fazla vaktini almadan İstanbul'da 8 koşulu programın analizini yaptım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Her zaman söylemiş olduğum gibi siz önce kendi tutmuş olduğunuz safkanları yazın. Yazdığınız ganyan olsun, kuponlarınız inşallah bol bol gişe olur efendim. Güzel ikramiyelerle buluşursunuz diyelim. Birinci koşu handikap 16, 3 yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik pistte koşulan bir koşusu. Açık ve net söyleyeyim. Mendip temsilcisi 3 numaralı Karaveter. Ben koşuyu kazanmasını biliyorum. Halis Karataş'ta 74 günlük bir ara var ama ufak sıkıntıları vardı. Safkan'ın gideri üzmeden idmanlarında bu koşuya hazırlanıp geliyor. Bilginiz olsun. Bence rakip bir safkan önereceğim. Bu safkan yaşı itibariyle biliyorum, yaşı da var. 8 handikapla buraya gelecek olan Akın Sözen'le 4 numaralı Engel Yok diyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kazanmasını beklediğim safkanım Karaveter. Rakip 4 numaralı Engel Yok diyorum. Geldik günün ikinci koşu. 2 yaşlı İngilizler 1600 metre çim pist. Selami teşekkür ederim. Hoş geldin sen de fanatik Fenerbahçeli kardeşim. Selami kardeşim. Sefalar getirmiş canlı yayınıma. Hiç uzatmayacağım. Çalışmalarını Bursa'da tamamlayıp geldim. Win Review temsilcisi Win My Soul Karagöz Ekürüsü'nün sahip olduğu bir safkan. Halis Karataş'ta ben yarın meydana veda etmesini bekliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar.
İkinci koşu meydanda 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim pistte yani çok rahat kazanması lazım koşuyu bana göre. 5 numaralı Win My Son efendim. Şimdi geldik altılı ganyanın ilk ayağına. Üçüncü koşu. Hadi hayırlısı diyeceğim. Tahminime geçmeden önce Çölde için ben o gün İstanbul'da stat'tan bir yayın yaptım. Canlı yayın. Ya ben kendime bazen çok kızıyorum arkadaşlar. Kendime hakim olamıyorum. İyi ki de lisans çıkartmamışım ve antrenörlük yapmıyorum. Ne mutlu kendime diyorum. Gerçekten hani ben o gün taktik vermiş olsaydım ve benim taktiğimi o gün Onur Öztürk uygulamamış olsaydı çok büyük yani istem dışı şeyler yapabilirdim. O anki ruh halimde. Gerçekten zor bir meslek. Bütün antrenörlere buradan Allah kolaylık versin diyorum. Yani bu jokeylerden inisiyatif verirseniz efendim bu şekilde sonuçlarına katlanırsınız. Yani kaybetmeyeceği koşuyu bile bile lades dedi. O gün çölde ay ve ne yazık ki yani 16-17 safkan grubu en sondan 2 dönüyorsun. 1400 metre koşuyorsun. Ya bilmiyorum. Samsunlu Sebahat'a bile yazık oldu annesine. Ya böyle koşmaması lazımdı gerçekten yani. Ya ben neler bekliyorum Safkan'dan. Onur neler koşturuyor. Yani o Safkan'ı alın. Ya bir Hışman'a verin, bir Ahmet'e verin. Ya başka bir jokey verin. Gerçekten yani kantarmasını tanıdığı için de ekürü Onur'a teslim etti ama Onur da Safkan'a inanılmaz çok güvendi. Neticesinde kaçınılmaz son hüsran, ikincilik. Güven amca hoş geldin. Üstad hayırlı sabahlar, kolay gelsin demiş. Ellerinden öperim Güven amcacığım. Sevgiler, saygılar. Neyse ben fazla sözü fazla uzatmayayım. Allah gani gani rahmet eylesin. Bahadır Gödek adına kısa vade 9 bir koşu 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik pistte koşulacak olan koşusuyla altılı ganyan ayağına start veriyoruz. 3. koşuyla saat 5'te arkadaşlar. Gündüz Adana var. İşte saat 15.45'te İstanbul başlıyor. TJK Allah gözünü doyursun. Sonra Elazığ'a dönüyor. İşte bilmiyorum, gündüz arada yabancı koşu var. Akşam Amerika var. Yani bilmiyorum, TJK çok iyi yerlerden direktif alıyor. Yani 5 koşu birden pazar günü ya, Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun ya. Bunların kimseden korktuğu falan da yok. Neyse. Ramazan dedem gelmiş. Hayırlı sabahlar.
Ahmet Bey'den sevgiler kardeşime demiş. Ramazan dedeciğim ellerinden öperim. Hoş geldin, sefalar getirdin sen de. Umarım sağlığın saatin yerindedir. Neyse, altılı ganyan ilk ayağı. Ben yorumuma başlayayım. Şimdi 58 kiloyla kazanmıştı. 1500 sentetikte Mücahit'le. Daha sonra 63 kiloyla Halis Karataş'la uzun mesafeli koşuya girdi. Oradan dördüncülükle ayrıldı. Şimdi tekrardan 58 kilo Winriver'in temsilcisi. Kimden bahsettiğimi çok iyi anladınız. Yine aynı koşuyu yapacak. Bekleyecek. Sondan atacağı sprintle çok güzel bir koşu bizlere izletecek. Kim? 7 numaralı Yavuz'um diyeceğim arkadaşlar. Son koşusuna Halis Karataş'la koşmuş olduğu koşuya kesinlikle inanmayın. 7 numaralı Yavuz'um ilk sıra. Şimdi ikinci sıradan aldığım safkanım kim? Chaotic 56 kilo Adil Mert Kaya. Adil abiye de buradan sevgiler, saygılar. 8 numaralı Chaotic bir Azarax temsilcisi arkadaşlar. Ben yarın Özcan'la çok farklı bir koşu bekliyorum. Yavuz'umun en ciddi sert rakip konumunda ben gördüğüm safkan 8 numaralı Chaotic. Dedim. 3. sıradan bir safkan önereceğim. Yazıp yazmamayı sizlere bırakacağım arkadaşlar. 3 numaralı Perfecto temsilcisi var burada. Saadettin abiyle bu koşuya girecek olan Grey Kurt. Grey Kurt. Eğer ki Grey Kurt yarın grubu 2 de gidebilir, 1 de gidebilir. Beyaz bayrak aynaya da gidebilir. Bilmiyorum koşu taktiği nasıl olacak. Çok merak ediyorum. 3. sıradan isterseniz 3 numaralı Grey Kurt'u da sizlere önereceğim. Sıralamam 7 Yavuz'um ilk atım, 8 Chaotic ikinci sıra. Çizgi çekiyorum. 3 numaralı Grey Kurt diyorum efendim. Ben bu koşuyu bu şekilde geçiyorum. Bilginiz olsun. Burada bir safkan var. Yarın çok ön planda çıkacak. Kısa vade 9, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik. Yalnız Taliban temsilcisi bence yarın senteti öyle bir yadırgayacak ki, öyle bir yadırgayacak ki bilmiyorum. Tamamen benim kendi şahsi görüşüm, fikrim. Benim şablonumda, kurgumda olmayacak ama yarın AGF sıralamalarında ilk sıradan çıkacak. 2.60, 2.70 ganyan. İsterseniz siz kuponlarınıza yazın. Kimden bahsettiğimi anladınız. 5 numaralı Malkoçan'dan bahsettim. Tamamen sizlere bırakıyorum efendim. Bilginiz olsun. Benim kuponumda olmayacak. 5 numaralı Malkoçan. Açık ve net söylüyorum.
Dördüncü koşu şartlı 5, 4 yukarı Araplar 2100 metre çim pist. Fanatik Fenerli Selami kardeşim ne demiş? Oynamasınlar abi, TJK'nın tuzağına düşmesinler. Ağzın bal yesin Selami kardeşim benim. Konuş. İmza atarım sözlerin arkasına. Bakın arkadaşlar. Bu 5, dördüncü koşu şartlı 5 dişilere ait koşuda size bir tane alternatif tek önereceğim. İsteyen bu söyleyeceğim safkanı kupona tek atabilir. İstemeyenler de rakip önereceğim. Ama ben yarın çok güzel bir koşu bekliyorum. Güzel bir bekleme yarışı bekliyorum. Kimden? Metin, bak beni üzme. Beni üzersen ben de seni üzerim. Haberin olsun. 60 handikap Safkan 3 haftadan beri dinleniyor. Bu koşuya geliyor. Turbo temsilcisi 6 numaralı Altın Suyu arkadaşlar. Benim için yarın çok önemli bu safkan 6 numaralı Altın Suyu. Ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. Metin Hamidi ile Özbakır Ekürüsü'nün temsilcisi, bir turbo temsilcisi arkadaşlar. Alternatif tek olarak bu safkanı sizlere öneriyorum. 6 numaralı Altın Suyu. Şimdi rakip konumunda sizlere burada iki safkan önereceğim. Bir tanesi Özabar temsilcisi Nizamettin Demir. 56,5 kilo apranti indirimi 68 handikapla bu koşuya geliyor. 1 numaralı Gülçin Sultan. Daha sonra da önereceğim safkan Gizli Ekürüsü Sanay'ın 4 numaralı Özdoğa Cemal Paso. 50 handikapla geliyor. Özdoğa yarın çok mu çok farklı bir koşu yapacak. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. 4 numaralı Özdoğa ve koşunun gerçekten bir bomba safkan bırakacağım. Yani gelirse 20 lira, 25 lira bir ganyan yazar. Bir tek endişem koşunun şartlı 5 olması. Koşu handikap 13, 14, 15 falan olsa çok ön sıralardan vereceğim. Bahsettiğim safkanda 8 numaralı Ağdaşlı bir sarraf temsilcisi arkadaşlar. Sürpriz isteyenlere, bomba isteyenlere önereceğim. Safkanım 8 numaralı Ağdaşlı. Yalnız bu Ağdaşlı'yı bir tarafa not alın. Handikap 14, handikap 15 koşuda gördüğünüzde öncelikle bu safkanı yazmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Yarın koşu şartlı 5. Tamam, bir tık sıkıntılı olabilir ama bomba isteyenlere önereceğim sürpriz safkan olarak da 8 numaralı Ağdaşlı'yı önereceğim sizlere yine şartlı 5 koşu olmasına rağmen.
Geldik 5. koşuya. Güzide Bakırköy'ün Zeytinburnu'nun tam göbeğinde bulunan Osmaniye'nin Veli Efendi'nin adına koşan Grup 1 4 yukarı Arapların 2800 metre koşulacak olan bir koşusu. Şimdi bir start çekiyoruz. Ve bizi kovalayacak safkan yok. Ama Akbulut ekürüsü buraya gizli ekürü giriyor. O yetmemiş gibi Bursa'dan Şerafettin abiden rica minnet buraya 2 numaralı Aşık Bey'i aldılar getirdiler. Sırf, bak sırf diyorum, cevheri bozmak için. Şimdi Şimşek ekürüsü bu tuzağa düşmeyecek. Aşık Bey Çalakamçı Cevher'i kafa almasına müsaade etmemeye çalışacak. Bunu yapacak olanlar kimler biliyor musunuz? Akbulut ekürüsüyle Yıldızhan ekürüsü. Yani 1 numaralı Anayurt'la 9 numaralı Özçevik. Bakın arkadaşlar, bunlar gizli ekürü giriyorlar yarın bu koşuya. Ama ben 2 gün önce, 3 gün önce de söyledim. Sözümün arkasındayım. Ben yarın bilginciyim. Onun ciğerine kurban olun. Onun Allah'ına kurban olayım. O ciğerini sahaya koysun. O bilgin yavrusu 5 numaralı Cevher. Bakın bakalım 2800 değil 3800 olsun bu mesafe. Kafaya alsın Özcan. Hani bir boy, iki boy, bir boy, iki boy, bir boy, iki boy. Son 400'den sonra salsın atı. 3 boy, 4 boy, 5 boy arkasına bile bakmasın. Yani yarın Cevher gelmezse ben üstümde başımda ne var ne yok hepsini yırtacağım artık. Ya bende bir şey var ya söylediğim safkanlara nazar mı diyor, bir şey mi oluyor artık anlamıyorum. Gerçekten sinirlerim çok bozuluyor. Yani bunu bahsetmek istemiyorum, sizlere yansıtmak istemiyorum ama gerçekten moralim çok bozuluyor. Onun için ben yarın anlattıklarımlara rağmen Bilgin diyorum, Cevher diyorum, Özcan Yıldırım diyorum, Beyaz Bayrak Ayna diyorum. Fazla da sözü uzatmıyorum arkadaşlar. Arz ediyorum sizlere Veli Efendi Grup 1 koşusunda Bilgin temsilcisi 5 numaralı Cevher'i arz ederim. Günün bankosu teki benim İstanbul'da. Saygılar. Allah'ım utandırmasın bizi. 6. koşu Aykut Midilli kısa vade 7. Dişilere ait bir koşu. 3 yukarı İngilizlerin 1900 metre çim pisti. Şimdi Bursa'ya gitti Gökhan Gökçe ile döngel yaptı. Yakıştıramadım.
Yakıştıramadım, yakıştıramadım. 4 numaralı Aragona. Yarın Ayhan Kurşun. İlk sıra. Farklı bir koşu bekliyorum. Ben o döngeli yemem. 4 numaralı Aragon arkadaşlar. İlk sıra. Şimdi ikinci sırada bir Zafuni temsilcisi var. Akın Sözen'le bu koşuya girecek. Demiroğlu ekürüsü tercihli start. 5 numaralı Sensizim. İkinci sıra. Üçüncü sıradan aldığım Safkan bir Toruk Makto temsilcisi. 62 kilo Halis Karataş da bu koşuya girecek. 2 numaralı Görgombet. Üçüncü sıradan öneriyorum sizlere. Ve koşunun eğer ki önde istediği tempoyu alırsa bu Lucchese tamam belki dördünden sonra farklı yerlere gelebilir ama Ceylin Can'dan ben kafa alacağını ümit etmiyorum. He, alırsa da alır, gittiği yere kadar gider. Durduğu yerde zaten Ceylin Can bu sefer grubun liderliğini alır götürür. Bahsedeceğim Safkan Victor Golop temsilcisi arkadaşlar. Saadettin abiyle 1 numaralı Ceylin Can diyeceğim sizlere. Dördüncü sıra ve ben bu koşuyu bu şekilde geçiyorum. Bilginiz olsun. Sıralamam 4 Aragona, 5 Sensizim. Bir tık öndeler. Daha sonra 2 numaralı Görgon Bet, Sprint Safkan'ım. Önde boş kalacağına inandığım 1 numaralı Ceylin Can. Burada şimdi bana After Tulip'i sorarsınız. Ben yarın After Tulip tutmuyorum. Ahmet Çelik tutmuyorum yarın. Benim oyunlarımda olmayacak. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha ben böyle söyledim diye de yarın Ahmet Çelik kalkar bana nispet yaparcasına 2 tane, 3 tane, 4 tane yarış alır. Ona da bir şey diyemem. Saygılar, sevgiler sunarım. Geldik 7. koşu handikapı 16 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim pist. Ya bu koşu patlayacak. Biliyorum, hissediyorum. İliklerime kadar hissediyorum. Umarım yanılmam. 8 numaralı Winner Wirwin temsilcisi 50 kilo. Gelgin ekürüsü Winner Gets All arkadaşlar. İlk sıra 8 numara. Burak Averbak. İkinci sıradan aldığım Safkan'ın bir Toruk temsilcisi Özcan Yıldırım 62 kilo Dragon Burn ikinci sıra. Üçüncü sıra bir Bosporus temsilcisi, Bursa temsilcisi Mustafa Çiçek'le bu koşuya geliyor. 2 numaralı Brider Leon diyorum. Üçüncü sıradan aldığım Safkan'ım Brother Leon. Dördüncü sıra 4 numaralı Encantador bir bankonot temsilcisi.
5. ve 6. sıradan önereceğim iki tane bomba. Summer Frost temsilcisi bir tanesi. 6 numaralı Muhammed Birbilgin'le bu koşuya girecek olan Summer Boy ve diğeri de 7 numaralı Vahşi Çocuk. Kendi ekürüsü, Bağ ekürüsü Muhammed Bağ ile bu koşuya girecek. Dışarıda diyeceksiniz ki Veysel Bey bir safkan kaldı. Kreatif Gör. Bu safkanda Waterlily'yi geçti İbrahim Arıcı ekürüsünü. Yazmasak olmaz mı? Tutuyorsanız yazın efendim. İsteyenler kuponlarını 3 numaralı Grafty Girl'de yazabilirler. Sadece dışarıda burada 5 numaralı The Rager kaldı. Gökhan Bektaş aradan sonra bir daha geliyor, koşuya giriyor. Yani onu da yazarsanız burası kapanmış olacak. Ben sıralamamı yaptım. Tamamen sizlere bırakıyorum. Koşuyu bilginiz olsun. Geldik kapanış ayağına. Hadi hakkımızda hayırlısı olsun. 5'te 5 gelirse kapanışı da güzel yaparız, ümit ederim. 8. koşu handikap 16, 4 yukarı Arapların 1500 metre sentetikte koşulacak olan bir koşusu. Ben burada açık ve net bir şekilde çok etkili bir koşu beklediğim safkanım var. Koşu handikap 16 olduğu için arkadaşlar 11 numaralı Başaydın. Bir bilgin temsilcisi ilk sıra. Mücahit Bayır'la 50 kilo, adeta bomboş bir kilo. İkinci sıra 8 numaralı Altay temsilcisi Metin Ahmet'i, 8 numaralı Karagül Bey. İkinci sıra. Üçüncü sıra Tümöz Bey temsilcisi Kadir Tokaçoğlu Yarımada. Beyaz bayrak aynaya gitmeye çalışacak. Ne kadar yapacak bilmiyorum. Üçüncü sıra Yarımada. Dördüncü sıra Yel geçen temsilcisi var. Mehmet Kaya 1500 metre sentetiği buldu. 3 numaralı Daloğlu. Daha sonra Kaysberg temsilcisi en ağır siklet 63 kilo Akın Sözen, 1 numaralı Tek Kurşun. Geldik yine Kaysberg temsilcisi Mertcan Çelik, 6 numaralı işini bilir. Önereceğim bir diğer safkanım yine Kaysberg temsilcisi Adem Arslan, 12 numaralı Karasun. Bir diğer bombamı söyleyeyim sizlere. Yazıp yazmamak size kalmış. Burak Avarbak bir start 50 kilo Şehlevent 13 numara. Daha sonra da son koşusunda önerdim. Çok farklı koştu, yanılttı beni, bilmiyorum uzun mesafede. Şimdi 1500'e çıkıyor. 5 numaralı Lazoğlu'm diyeceğim. Tolga Yıldız da efendim. Benim İstanbul analizim, görüşüm bu şekilde. Herkese bol şanslar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın. Mesaj atan, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler ederim. Emanetçinin en güzeline emanet olun. Allah'a emanet olun efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler.